Evet çocuklar, bugün sizinle birlikte yeni nesil sorularından çözeceğiz. Tam sayılarla işlemler konusuyla ilgili. Şimdi biz, bizim bir tartımız var. E, bu tartının göstergesi kilogram cinsinden sol kefeye koyulan cismin kütlesinden sağ kefeye koyulan cismin kütlesi çıkarılarak elde edilen sonucu gösteriyormuş. Yani zeka küpünden e, topu çıkarttığımız zaman eksi üç geliyormuş. Toptan da yıldızı çıkarttığımız zaman sekiz geliyormuş. Şimdi burada sonuç negatif geldiğine göre küçük sayıdan büyük sayı çıktığı zaman sonuç negatif gelir. E, o zaman zeka küpüm topun kütlesinden küçük gelecek. E, yani mesela aradaki farkın üç olacağı şekilde mesela sekizden beş çıkartırsam artı üç gelir. O zaman beşten sekiz çıkartırsam, küçükten büyük çıkartırsam eksi üç gelir. Aynı şekilde mesela bu topa sekiz verelim. O zaman şunun e, kütlesi kaç olacaktır? sıfır olacaktır. sekizden sıfır çıkartın sekiz. Bana ne diyor? Yıldızı sol kefeye koyalım. Yıldız sıfırdı, değil mi? E, zeka küpü kaç? beşti. sıfırdan beşi çıkarttığımızda sonuç kaç gelecek? Eksi beş gelecek. Küçük sayıdan e, büyük sayı, küçük sayıdan evet büyük sayıyı çıkartıyoruz. Hatta bunun yerlerini şöyle hani şöyle şu şekilde gözükürdü. Artı ile eksinin yerini değiştirirdik. Kaç olacak? sıfır artı eksi beş. Mutlak değerce sayıların farkını alırız. beşten sıfırı çıkartırız beş. E, mutlak değerce büyük olan işaretini koyarız. Eksi beş. Hatta hocam hani başka sayılar versek de aynı şekilde sağlanır mı? Evet sağlanır. Mesela tekrardan şöyle başka bir sayı verelim. E, aradaki farkın üç olacağı şekilde küçük sayıdan eksi üç olacak şekilde sayılar vereceğiz. Şimdi buna e, altı ile dokuzu deneyelim. altıyı buna vermemiz gerekiyor. dokuzu buna vermemiz lazım. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarttık. altıdan dokuzu çıkartın. Eksi üç. Buna dokuz verdiğimize göre buna kaç vereceğiz? bir vereceğiz ki aradaki fark kaç olsun? sekiz. Pozitif çıkmış zaten. Demek ki büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartmış. Evet, sağlamada olduğuna göre e, yıldıza bir bulmuştuk. Eksi kimi çıkartacağız? Zeka küpünü altıyı. birden altı çıkartın. Yine ne gelecektir? Eksi beş. Yine başka bir sayı verelim. Hani sağlamasını yapıyoruz burada. E, diğerlerinde de oluyor mu? Aradaki farkın eksi üç olacağı şekilde e, ne verelim? on bir verelim mesela. E, burası daha büyük olmalı ki eksi üç gelsin. on bire on dört. Aynı şekilde bu on dört ise sekiz gelebilmesi için kaç olacak? altı olacak. E, yıldıza altı dedik. Zeka küpüne on bir dedik. Aradaki farka bakın. Yine eksi beş.
Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz bize şunu söylüyor. Birinci kutumuz var, ikinci kutumuz var. İki kutudan farklı birer top alıp bu toplar üzerinde yazan tam sayıları çarpmalarını, buldukları sonuçta tahtayı çizdiği eş bölmelere ayrım sayı doğrusunda işaretlemelerini istiyor öğretmen. Ve şurada da önemli bir ayrıntı vermiş. Ardışık iki tam sayıya karşılık gelen çizgiler arası uzaklık iki santim. Yani bir santim değil iki santim. O yüzden bulduğumuz sonucu iki ile çarpacağız en sonda. Şimdi buradan e, bize en büyük, hani en çok kaç santimetredir diyor ya. Elimizden geldiğince hani aradaki farkın büyük olması gerekiyor. Bir sayı doğrusunda aradaki farkın fazla olabilmesi için birisini pozitiften seçelim o zaman, birisini negatiften seçelim. Ee, buraya baktığımızda pozitif gelebilecek artı dokuz var değil mi? Şurada artı dokuzu alalım büyük sayıları, bir de eksi sekizi alalım. Buradan da artı sekizi alalım, bir de artı yediyi alalım. Şimdi sekiz ile artı dokuzu çarptığım zaman kaç gelecek? Artı yetmiş iki gelecek. Artı yedi ile eksi sekizi çarptığımız zaman da eksi elli altı gelecek. Şimdi sıfır ortada. Eksi elli altıdan sıfıra elli altı birim var. yetmiş ikiden sıfıra yetmiş iki birim var. Toplayın bu ikisini. yetmiş iki, elli altı şurada toplayalım. yüz yirmi sekiz. Ee, ne demişti bize? Her bir aralık bir santim değil iki santimmiş. O yüzden yüz yirmi sekiz ile ikiyi çarptığımız zaman da cevabımız kaç gelecek? iki yüz elli altı. Üçüncü sorumuzda da bize yine tam sayılarla ilgili bir pro- problem vermiş. E, demiş ki altı bilyeden kırmızı renkli olan ile atış yapılarak görseldeki gibi yan yana dizili olan mavi bilyelerden biri vurulmaya çalışılıyor. Atış yapan oyuncu mavi bilyelerden birisini vurması durumunda kırmızı bilye ile vurduğu mavi bilyenin üzerinde yazan tam sayı çarpılarak bulunan sonuç ile diğer dört mavi bilyenin üzerinde yazan tam sayıların toplamı kadar puan alıyor. Buna göre en çok alacağı puanı soruyor bana. Şimdi eksi üç ile hani en çok puan alacak ya, e, eksi sayı olduğu için eksiyle çarpayım ki eksi çarpı eksi artı gelsin. O zaman eksi üç çarpı eksi beş kaç gelecek? Artı on beş gelecek. E, mesela eksi üç ile eksi dört de artı on iki gelir ama ben en çok, benden en çok istediği için artı on beşi seçiyorum. Bu burada dursun. Diğerlerine bakalım, toplayalım. Eksi bir, çünkü hem çarptığı zaman elde ettiğim sonuçla diğer kalan dört mavi topun toplamını soruyor bana. Toplamı kadar puan alıyormuş. Eksi bir, eksi dört daha kaç gelecek? Eksi beş, eksi beş artı üç daha kaç gelecek? Zıt işaretli. Eksi iki, eksi iki ile eksi iki toplayın eksi dört.
Sonra bu ikisini topluyormuşuz. O artı on beş eksi dört daha. Yani on beşten dördü çıkartalım. on bir. Tabii ben bu konuyu anlattım. Hatta bu tam sayılarla ilgili çıkartma toplama soruları da çözdüm. O yüzden burada hani tekrar zıt işaretlidir farkını al, büyüğün işaretini koy diye anlatmıyorum. Hızlı bir şekilde yapıyorum. Bize diyor ki üzerinde birer tam sayı yazılı olan yukarıda altı kart ters çevrilmiş. Ee, ve Aslı da Aslı'dan kartlardan rastgele ikisini çevirip bu kartlarda yazan tam sayıları çarpması. Yani iki tanesini Aslı seçiyor, çarpıyor. Ee, Kerem'den ise Aslı'nın çevirmediği diğer dört tane karttan ikisini çevirip bu kartlarda yazan tam sayıları toplaması isteniyormuş. Şimdi e, Kerem ile Aslı'nın buldukları sayıların toplamı en az kaçtır diyor ya bize. En az olabilmesi için hani eksili getirmeye çalışacağız. Şimdi bir tane artı Aslı seçsin. Sonra bir de eksiyi seçsin ki çarptığımız zaman kaç gelsin? Eksi on sekiz gelsin. Eksi on sekiz burada dursun. Kerem de e, seçtiği iki sayıyı toplayacak. Eksi beşi seçelim. Eksi dördü seçelim. Kaç gelecek? Eksi dokuz. Sonra bu iki sayıyı toplamamızı istiyor. Eksi on sekiz, eksi dokuz daha. Eksi yirmi yedi. Cevabımız Bursa. Beşinci soruyu çözmüştüm çocuklar. Şimdi e, altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda bize diyor ki sayı doğrusunda B kümesinden seçilen eleman B kümesine göre yapacağız. Dikkat edin. A kümesinden seçilen elemanın solunda. Şimdi şöyle. Şimdi B A'nın solundaymış. C kümesinden seçilen elemanın ise sağında kalıyor B. B, C kümesinden seçilen elemanın sağında. O zaman C solda kalacak. Şimdi sıralama bu şekilde. Bana diyor ki A B C kümelerinden seçilen tam sayıların toplamı kaçtır? Buraya baktığımızda e, şu A'dan A en büyükleri olacak ya, C'de en küçükleri olacak. Şimdi eğer ben A'ya eksi yirmi sekiz yazarsam C'de bir kere eksi yirmi sekizden küçük bir sayı yok. Çünkü burası neydi? Sol taraf negatif sayılar gittikçe küçülüyor. Bu tarafta pozitif sayılara doğru gidiyor. Gittikçe büyüyor. Şimdi eğer eksi yirmi sekizi seçersem C'de hani eksi yirmi dokuz yok. En, en küçük eksi dokuz var. O yüzden A'yı kaç seçeceğim? dört seçeceğim. Şöyle sileyim şurayı. A'yı dört seçersem şöyle A'yı dört seçtim. Dursun bu. B A'dan küçük olacak. Ee, şimdi eksi on altıyı seçeyim. Ama C'de eksi on altıdan küçük bir sayı yok. Eksi on yedi yok. O zaman burayı kaç seçeceğim? Eksi yedi seçeceğim. C'yi de kaç seçmek durumundayım? Eksi dokuz. Eksi dokuz, e, hatta eksi dokuz, eksi yedi kaç? Eksi on altı. Eksi on altı artı dört daha zıt işaretli. Eksi on iki.
Şimdi bu yedinci soru e, aslında uzun yani gözüküyor ama yani bize örneğini anlatmış. Hani daha çok yardımcı oluyor böyle sorular. Şimdi bakalım sekiz haneli bir kod vermiş bize. E, kod da demiş ki başındaki bir sonucun eksi veya artı olduğunu söyler demiş. Bakalım sonucu yirmi iki bulmuş, başında bir olduğu için o aslında eksi yirmi ikidir demiş. Bir haricindeki diğer sayılarla, rakamlarla işlem yapmış. Şimdi biz de e, kaç bulmamızı istiyor bizden? Eksi yirmi altıyı. Yani başında eksi olduğuna göre derece eksiymiş. Başındaki bir mi olacak, sıfır mı olacak? Şurada yazıyor. bir ise eksidir sonuç. O zaman başındaki bir olacak. Ya B ya D. C ve A elendi çünkü onların en solundaki sayı kaç? sıfır. Şimdi B'ye bakalım. B'de başındaki bir hariç diğer sayıları şu kutulara yerleştiriyorum. sıfır, sıfır, bir, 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 sıfır, bir ve sıfır. Şimdi buradan sıfır gelecek. Buradan sıfır gelecek. bir çarpı iki üzeri dört on altı artı bir çarpı iki üzeri üç sekiz artı şuradan sıfır gelecek. Buradan iki gelecek. Buradan sıfır gelecek. Şimdi on altı, sekiz, yirmi dört, iki daha kaç geldi? yirmi altı geldi. E başında da bir olduğuna göre eksi yirmi altı. Cevabımız B. E, siz de aynı şekilde cevapları bir tekrardan kendiniz yaparsınız. Sonra kontrol edersiniz. Hepinize e, kolay gelsin.